<laughs> Ya balık tutamadık ama önemli değil ya. Çok büyük balıklar vurdu. Çok güçlü balıklar vurdu. Ama oltayı bile aldı götürdü. Şu anda mesela suya girdim. Pantolonum ıslandı. Oltayı almaya çalıştım suyun içinden. Suya atladım. Kaç kere balık vurdu. Bir türlü bir tane balığı bile kıyıya çekemedim ya. Var bir şeyler var ama ben de anlamadım. İnşallah. Şimdi domatesimizi de doğrayalım. Anam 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 yanmasın, hemen biraz karıştırayım. Hay yavrum benim be. Domatesin kabuklarını da soyayım hemen 2 dakikada.
Balıklar gitti Osman ya.
Yok ya, balık yok ya. Dünya kadar olta var, bir tanesine vurmuyor ya arkadaş. Demirözü'ndeyiz bu arada arkadaşlar yani.
Burası Demirözü ha. Şöyle göstereyim onlara da.
He. Doğayı, etrafı göster abi. Demirözü'ndeyiz. Balık yok. Ama olsun. Şu ortam mükemmel ya. Birazdan suya gireceğim. Deniz yatağım orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Ey yavrum be. Hemen bir domates daha atayım. Karnımız çok acıktı. İleride güzel kamera alacağım kendime. Şu anda alamam. Ama güzel bir kamera alacağım kendime. Yani amatörce videolar çekiyorum, farkındayım arkadaşlar. Ama inşallah daha güzel olacak. Kimse, hani herkes benim gibi birden her şeyi en iyisini yaparak başlamıyor. Yavaş yavaş. Çok hoşuma gidiyor böyle video çekmek. Sizlerle paylaşmak. Bu arada bunu dökmeyeyim ben. İnşallah. Hah. Nejat abi nasıl oluyor?
Güzel.
Hay yavrum benim be.
Kokusu da güzel.
Yumurtalarımız da var daha ama. Hay yavrum benim be. Evet, yumurtalarımız da burada. Yumurtalarımızı da.
Evet. Osman balığını şişiriyor. Balık vurmayınca ne yapsın adam ya? Sigara ağzında baraja dalacak.
Niye böyle oldu ya?
Bir şey olmaz Osman, yani en fazla batırmaz seni. Yat üstüne.
Ay yavrum benim.
<laughs> Bu onun üstünde duramayacak.
Oh.
Evet, adam yüzüyor ya.
Aha, aman avradını.
Boğulacaksın Osman.
Çekiyor mu?
Çekiyorum ama küfür yok.
Küfür etmedim ki.
Ananı ananı dedin ya.
<laughs> Balık tutamadık arkadaşlar. Biz de ne yapalım? Eğleniyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Öf, keyif senin.
Oh be. Deniz yatağımı da aldıydım yanıma. Şunun üstüne bir çıkabilseydim. Anam. Çıkamıyorum lan. Heh, şimdi oldu.
Evet. Osman gidiyor. <laughs> Osman uzaklaşma, vallahi akıntı götürür ha. Gidersin ta o başa.
Hiçbir şey olmaz ya. Balık tutamadık ama eğleniyoruz. Ne yapalım?
Su soğuk mu sıcak mı Osman? Su soğuk mu sıcak mı?
Çok sıcak.
Ne sıcak? Buz gibi su değil, sıcak.
Burada derin ha.
Ha? Orada ayaklar yer almaz. Az daha geleceksin kenara.
Bir de balık tutabilseydik. Bak bura bile derin ha. Abi. Bayağı derin la buralar.
Derin ama balık vurmayı.
Oy oy.
Değdi mi ayağın yere?
Allah'a emanet olun güzel insanlar. Hepinizi seviyorum.
Kapatıyorum.
Tamam.